Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol çiftinden muhteşem bir videonun muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. İkilinin çok beğendiğiniz, çok sevdiğiniz birbirlerine benzer fotoğraflarını bir araya toplayıp sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.